Merhaba arkadaşlar, Sergen TM'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta Texture Pack nasıl konur onu göstereceğim. Hadi o zaman bilgisayara gidelim. Bilgisayara gittikten sonra internete gidiyoruz. Evet, kardeşim de arkada bu arada, hıyar. Bir tane Texture Pack yerine gidiyorsunuz. Bir şey istediğiniz, beğendiğiniz. Benimki ismi Sparks bilmem bir şey. Onun için indireceğim. İlk önce indire bastırıyoruz. Orada gördüğünüz indir yerlerine. Böyle bazen şaşırtmalı, hileli falan şeyler olabiliyor. Diyor ki 5 dakika bekleyin, ondan sonra evet tamam bekle. Bu reklam virüs mürüs getirmeyin arkadaşlar. Bakalım 1.8 bizimki. Doğru mu? Evet. Böyle bir sürü bir sürü şeyleri var. Ha yok, o değilmiş. Bir dakika bakayım. Ha bu. Evet. Şimdi doğrusunu bulduk. Böyle bir sürü şeyler var. Böyle işte şey olacak. Reklamlar falan diye işte virüs mürüs koydurmak için bilgisayara bir sürü şeyler var. Evet, bekleyiniz diyor. Birazdan başlayacak indirmeniz. Bekliyoruz. Evet, başladı. Evet arkadaşlar, indi gördüğünüz gibi. Bu böyle aşağıda olacak. Bunu alıp mesela şimdi size kısa yol göstereyim. Bu köşeye götürüp sonra ana üstüne atıyorsunuz. Şimdi buradan sonra arkadaşlar ben Windows 8 kullanıyorum ama size kısa bir daha yol göstereceğim. Şimdi burayı iyi takip edin arkadaşlar. Buradan buraya basıyoruz. Bekliyoruz. Windows C'ye gidiyoruz. Buradan Users'a gidiyoruz. Users'dan sonra işte bilgisayarın ismi neyse ona gidiyorsunuz. Buradan sonra Appdata var. Appdata'ya gidiyorsunuz. Sonra Remaining. Buradan sonra nokta Minecraft'ı buluyorsunuz. Nokta Minecraft'ı bulduktan sonra Resource Pack yazar burada. Bu yazar. Buna gidin. Sonra gördüğünüz gibi benim iki tane zaten orijinalde şeyim vardı. Sonra bunu alın. Buraya yapıştırın. Sonra bitti. Bunu kapatın. Şimdi Minecraft'ı açalım. Gördüğünüz gibi en son şeyinde kullanıyoruz. 1.8.3'te kullanıyoruz. Açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Bir oyuna girelim hemen. Yeni dünya yarat diyor. İsmi yaratıcı olsun. Yeni dünya yarat diyoruz hemen. Evet, gördüğünüz gibi arazimize geldik. Zaten bende bir texture pack vardı. Onu ayarlardan, kaynak paketlerden değiştirebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bendeki olanı çıkartıyorum. Sonra bu yeni indirdiğimizi görüyorsunuz burada. By Spark yazıyor. Sparks mıdır nedir? Koyuyoruz. Tamam diyoruz. 1-2 saniye bekledikten sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna geldik. Oyuna dön diyoruz. Evet, kastı 1-2 tane. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir şey. Şimdi daha yeni kurduğum için böyle kendi kendine gördüğünüz gibi böyle garip garip şeyler oluyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Güzel bir şey. O kadar da iyi olmasa gördüğünüz gibi güneş de böyle üçgen, böyle bir bu şeyin ismi neyse artık. Şöyle tepeye çıkalım. Gördüğünüz gibi 2-3 örnek. Bu ne lan? Ha. İneğe bakın arkadaşlar. İnekler. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle indiriyorsunuz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.